Sayın basın mensupları ve çok değerli arkadaşlar, yağmurun altında bu davetimizi kabul ederek buraya geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Burada bu binanın önünde bu toplantıyı yapmak gerçekten bizim için büyük mutluluk ve büyük şeref kaynağıdır. 23-24 Temmuz'da bizim büyük zaferimiz büyük devletler tarafından onaylanmıştı, kabul edilmek zorunda kalmışlar. Niçin bu Lozan'ın imzalandığı binanın önünde bugün toplanıyoruz? Biliyorsunuz yeniden dünyanın gündemine getirdiler Ermeni soykırımı dedikleri olayı. Bu nedir bu Ermeni soykırımı dedikleri? Bu bir uluslararası yalandır. Tarihi bir yalandır. Altını çizerek söylüyorum. Büyük devletlerin Ermeni soykırımı dedikleri olay dün de yalandı, bugün de yalandı. Ve dikkat çekicidir, dün niçin böyle bir yalana başvurmuşlardı? Birinci Dünya Savaşı koşullarında. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere, Fransa ve Rusya o zamanki vatanımızı paylaşmak için savaşıyorlardı. Ve savaş koşullarında Ermeni terör çetelerini Türkiye'ye karşı silahlandırdılar, para verdiler ve ateşe sürdüler. Biz de vatanımızı savunduk. Ermeni soykırımı dedikleri olay bizim vatanımızı savunmamızdır. Ve bu uğurda çok da büyük kurbanlar verdik, şehitler verdik. Yüz binlerce Türk ve Kürt, Müslüman o Birinci Dünya Savaşı'nda Ermeni çeteler tarafından ve emperyalistler tarafından, Fransız, İngiliz emperyalistleri tarafından öldürülmüşlerdir. Bu karşılıklı bir savaştır. Mukatele diye eski dilde anılan, işte Almanların Völkerschlacht dediği bir karşılıklı kırımdır. Ama karşılıklı kırım demek de yetmiyor. Bir haklı savaşanlar var. Biz Türkler o zaman haklı bir savaş verdik, bir vatan savunması yaptık. Birinci Dünya Savaşı'nda vatan savunması yapan tek ülke Türkiye'ydi. Bunu Lenin de altını çizerek belirtmiştir. Ve gene Lenin hatta demiştir ki bakın Çarlık Rusyası Ermeni ajanlarını Türkiye'nin üzerine ateşe sürmeye hazırlanıyor, provokasyonlara hazırlıyor diye de daha 1914 yılında yazmış. Sovyet arşivleri olsun, Türk arşivleri olsun hep bu gerçeği görürler. Dolayısıyla olayı Birinci Dünya Savaşı'nda haklı bir savaştan, vatan savunmasından kopararak ele almak tamamen emperyalistlere ait bir fikir. Peki bugün durum nedir? Lozan Antlaşması'ndan sonra bu Ermeni soykırımı hikayeleri son bulmuştu, kesilmişti. Fakat yeniden dünyanın gündemine son zamanlarda getirdiler. Niçin? Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi kriz bölgelerine bir müdahale gücü olarak ateşe sürmek istiyor. Türkiye tabii bunu kabul etmiyor. Türkiye'nin boyun eğmesi, diz